Hadi sırayla. Heh. Ondan sonra. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli hayırseverlerimiz, burada Eğitim Külliyesindeyiz. Ee, burada çocuklarımız ders görüyorlar. Her bir sırada dört kişi kalıyor. Ee, dikkatimizi çekti. Yer sıkıntısı var. Çevreden e, baya bir talep var buraya. Ee, öbür sınıflarımız da dolu. Ee, buraya en azından yine iki sınıf daha ihtiyaçları var. İki sınıf yan tarafa bir iki sınıf daha inşa edilirse belki biraz daha rahatlarlar. Gelen çocukları da geri göndermek zorunda kalıyorlar. Yer olmadığı için. Ee, bu konuda destek olmak isteyen, e, burada bu külliyemize e, eksiklikleri bayağı var. E, destek olup yardım etmek isteyen olursa e, bizimle irtibata geçebilirler. Bu çocuklarımızın e, geleceği, bu çocuklarımızın yarını, bu çocuklarımızın topluma birer faydalı birey olmaları için sizlerin yardımına ve desteğine ihtiyaçları var. Bu çantalarımızı e, Türkiye'de özel yaptırıp getirdik. Hem toza hem e, yağmura karşı. Çantalarımızın içerisinde neler var? Şöyle de bir gösterelim. Bo- boyama kalemi, kurşun kalem altı tane, normal boyama defteri ve yazma çizme defteri, matematik defteri, silgi, açacak olmak üzere hepsini bir set halinde buradaki çocuklarımıza hediye ettik. Ee, bu konuda destek olan, hayır yapan bütün kardeşlerimizden razı olsun. Yine inşallah burada biraz yetersiz geldik. Sayı olarak yetmedi. İnşallah bir sonraki e, gelişlerimizde bu kardeşlerimizin çantalarını birlikte getirip bunlara teslim edeceğiz.